Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı hafta başı. Bugün Mamak Doğu Kent Pazarı'ndayız. Burası Doğu Kent Pazarı.
Hadi be Halil. Halil. Bak sen çeksin bak.
Evet arkadaşlar, genç kardeşimiz getirdim. Kavunun kralını getirmiş. Kavun da bal gibi. Ömer'im
70 lira.
tanesi kaç lira kavunun? Lahananın tanesi kaç lira?
Abi tane 30 lira, iki alana 50 lira.
İki alana 50 lira.
Evet, müşteri seçiyor abi. Poşeti kendi alıyor.
Kendisi seçiyor değil mi?
Seçme abi. Beğendiğini alıyor.
Beğendi. Lahana, turşuluk lahana da var senin Ömer'im.
Abi sarma da var, turşu da var.
Turşu da var.
Aynen öyle abi.
Patlıcan senin Ömer'im.
Patlıcan yan tarafını abi.
Yan tarafın.
Ya o tane 60'a var, 70'e var abi.
Lahananın tanesini bir daha söyle Ömer'im. Duy. 60'a var, 70'e var. Kavun da öylesine.
Aynen.
Abim gel.
Kavunlar güzel abi. Malatya'dan geliyor.
Malatya kavunu yakışır.
He. Bak abim seçiyor. Abimi de çek bak o da.
Tamam, çekerim abim, canın yerim. Evet, Ömer kardeşimin tezgahındayız. Görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten lahana harika. Şu 70'lik lahanayı göster bana Ömer.
Abi işte şunlar 70 lira, şunlar da 60 lira.
60 lira.
Aynen abi.
Hayat çok zor. Şartlar çok zor.
İşte görüyorsun abi, iş yok.
Ekonomi.
Evet.
İş yok abi. Millet baksana abi.
Pazar kalabalık değil mi ya Ömer'im ya?
Akşama kadar gripinlerle idare ediyoruz. Yani Apranax, gripin.
Ömer'im nasıl? Pazarda iş yok mu? Pazarda iş mi yok?
Yok abi baksana bir tane gülen adam var mı ya? Ya baksana abi bir tane gülen, yüzü gülen adam var mı?
Kalabalık oluyordu önce diye.
Hep sefalet, hep açlık. Ya abi tüketim yok, akşama kadar biz ilaçlarla idare.
Tüketim yok diyorum Ömer'im.
Bak gripin ha. Günde 10 tane içiyorum abi.
Kolay gelsin abi. Arkadaşlar, Veysel abim gene pazarın döktürmüş pazarda.
1 lira size verdim mi efendim? Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet efendim.
Veysel abi kolay gelsin, bereketli olsun Veysel abi.
Baba Allah razı olsun.
Bugün ne getirdin bu pazara Veysel abi?
Baba neler getirmedik ki, şu mandalinanın güzelliğine bak Allah aşkına. Arkadan adamın ağlar ağlar. Şuna bir bak.
Su değil mi abi?
Şuna bir bak dayı la. Yanıyor maşallah, şuraya bak. İş bizim işimiz abi la.
Veysel abim benim. Armut'a ne diyeyim Veysel abi? Armut da süper.
Armut mu? Armut.
Bal diye yazmışlar buraya.
Oo. Baba niye yemedin amca? Gel şu ağzını bir tatlandırayım seni gel.
Gel.
Kırma beni. Kırma beni dayı.
Gel al amca, gel amca al ya.
Dayı korkuyor la. Dayı sen ye gel, kurban oldum la. Gözünün yağını yiyeyim dayı la ikram la.
Abi hangi kanal? Evet abi, abimin gerçekten güzel kavun tezgahı var. Abim nasıl satıyorsun abi?
Onlar çok
Kilo hesabı mı satıyorsun, tane hesabı mı?
tane hesabı satıyorum. Tane 50'ye var, iki tane 50'ye var.
İki tane 50 var, iki tane de 50'ye var.
Evet.
Buralar şimdi tane 50 değil mi şuralar abi?
Buralar tane 50.
Tane 50. İki tane 50.
Müşteriye tadına baktırıyoruz.
10 sonra göre alırsın değil mi kavunu?
Evet.
Güzel abi, çok güzel abi. Nasıl biter mi bugün abi bu kavun?
Bitmesi lazım ama iş yok.
Pazar sakin mi?
Pazar sakin. Gayet sakin.
Milletin biraz alım gücünde sıkıntı mı var yoksa?
Öyle düşünüyorum.
Öyle. Evet, kolay gelsin abi.
Hadi sağ olasın.
Bereket olsun.
Ekmek arası yapıyor.
Olsun, o da güzel, o da ne?
Ne yapayım abi, yok kebap yemiyoruz.
Kolay gelsin paşam.
Eskiden kebap yerdik, döner yerdik.
Mısır kaç lira? Mısır kaç lira?
Mısır abi 6 TL 100 satıyoruz. Çok tarım Lahana 80 lira abi.
Lahananın tanesi kaç lira? 80 lira.
He.
Şu sala şura?
Orada 70 lira abi.
Orada 70 lira. <laughs>
Aynen. Abi önceden İskender yerdik, kebap yerdik. Şimdi kuru ekmek artı çikolata. Yiyemiyoruz abi. Masraflar çoğaldı.
Değil mi?
Bir dönem.
Adam bu işi yapıyor tertemiz. Abi iceberg kaç lira abi? 30 lira. Soğan şu tezgahın güzelliğine bak.
Hacı maydanoz ne kadar maydanoz?
Kolay gelsin abi. Çekilmez. Seviyor, seviyor seni. Her daim seviyoruz ha. Böyle emekçi kadınlar her zaman baş tacıdır.
Sizi seviyorum. Allah razı olsun.
Ha? Annem pazarın gülü.
Emi 30 lira seç.
Hadi kolay gelsin. Abi şu bazlamalar kaç lira şunlar?
45 lira.
45 lira. Yukalar?
Yukarıda 45 lira.
45 lira. Arkadaşlar Doğu Kent Pazarı'na geldiğiniz zaman çayı kimde içecek abimiz?
Çaycı Ufuk'ta içeceksiniz abi.
Çaycı Ufuk'ta içeceksin. Çay işi benim işim diyor.
Çay işi bizim işimiz abicim.
Gerçekten arkadaşlar harika çay yapıyor.
Gerçek Rize çayı burada abi. İçen bir daha içiyor, içen bir daha içiyor. Vazgeçme yok abi. Adamlar bağırıyor çay getir, çay getir diye abicim benim.
Evet evet.
Öyle bir çay.
Şu çaya bak, çayın güzelliğine bak.
Çay süper abicim, efsane bir şey.
Ufuk gerçekten genç kardeşimiz. Kaç senedir yapıyorsun Ufuk'cum bu işi?
Abi biz bu işi yıllardan beri yapıyoruz. Babadan gelme bu işler.
Babadan gelme değil mi?
Dededen gelme. Dede yapıyor nesilden nesil abi.
Nesilden nesil. Dededen gelme. Ne güzel bir şey abi.
Dededen gelme bunlar. Evet abicim, dededen gelme bu iş.
Dededen gelme. Suyu akşamdan kaynatıyorsun. Yani kaçta başladı su ocağın altını yakıyorsun?
Abi sabah erkenden saat 4, 4.30-5 gibi geliyoruz.
Evet.
Sabah ezanıyla birlikte.
Evet.
Ocağımızı açıyoruz, esnafımıza çay veriyoruz abicim.
Çay, sıcak çayını içiyor değil mi?
Sıcak çayımızı içiyorlar abicim.
Arkadaşlar böyle genç eleman olduğu zaman bizim daha da videoyu uzatak diyor biz devamlı.
Evet. Evet, teşekkür ederiz.
Ufukçuğum kaç bidon su gidiyor satıyor mesela Ufuk?
Abi 10 bidon gidiyor ya.
10 bidon gidiyor değil mi? Hele bundan sonra daha çok gider değil mi?
22-23 litre geliyor.
Havalar soğudu.
Gidiyor. Evet abicim, daha havalar soğudu. Millet daha çok çay içer. 3 servis vuruyorsak 5 servis vuruyoruz abi.
Derse çıkacak değil mi Ufukçuğum?
Evet.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Evet abicim, teşekkür ederiz. Sağ olun size.
Hemşerim benim. Pide şey, ekmek şey ekmeği değil mi? Kutu dün ekmeği mi? Yumurtanın kolisi kaç lira baba?
100.
100 lira. Bazlama?
Bazlama 40 lira.
40 lira. 6 adeti 45 yazmışsın oraya da.
Bazlama değil, o yuka.
Yuka mı? 6 adet yuka 45 lira arkadaşlar.
Bazlama 40.
Evet.
Babacığım görmüşken biz
Aa, o bir kilo tartsana oğlum. Bu patlıcan tart yavrum be.
35 lira. Üzüm 40 TL. Mandalin 35 TL. Armut 40 TL arkadaşlar. 49 liramız. Evet arkadaş. Kolay gelsin paşam.
Sağ ol başkanım.
Bizi de çekin abi.
Abi hurmanın kilosu kaç lira?
15 lira.
15 TL.
Hakkımızı savunalım.
Savun hocam, savun tabi. Niye savunmayacaksın?
Ne bu? Kabakini postası. Kabakini nedir dayı?
Çek çek, güzel mallarımızı çek. Hep müşterilere seçtiriyoruz.
Ha, kendi seçiyor müşteri.
Kendi seçiyor abi. Kendisi abi.
Arkadaşlar bu pancar şifadır.
Farklı gel. Kendisi
Her şeyle şifadır.
Tam turşuluk.
Tamam.
Video izledin mi? Ağaç kakan diyor. Ya ağaç kakan nedir?
Evet. Fasillesi, taze fasillesi. Fasulye kaç lira paşam?
Fasulye 35 lira.
35 lira.
Markette 60 lira.
Çek kameracı çek. Bebek sütünü çek.
Markette patlıcan 25, bizde 15.
İyi. 15 lira değil mi?
15. Halkın dostu biziz.
Bir de seçin diyorsun sen, ne güzel bir şey.
Seç. Market sera malı alır, bizimki bahçe malı.
Bahçe malı, doğru söylüyor. Kereviz?
Kereviz Beypazarı'nın. Kereviz 40.
40 lira. Beypazarı'na bak ne güzel bir.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi. Hı.
Bizim havucumuz da Beypazarı'nın.
Havuç da Beypazarı'nın, fasulye de Beypazarı'nın hepsi. Yani kolay gelsin. Patlıcan 15 TL. Biber 20 TL. Evet arkadaşlar, Ayaş'ın domatesi.
Bu saman altı yeşilken toplanan mal.
Pazarın ismini söyle paşam. Buranın pazarın ismi?
Doğu Kent.
Doğu Kent pazarında domates kendini seçiyor.
Ankara Mamak Doğu Kent Pazarı'nda.
Pazarına. Kendini seçiyorsun 25 TL değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Bu yeşilken toplanıyor.
Şöyle geçeceğim. Evet.
Dolaba koymuyorsun, kendi kendine kızarıyor.
Kendi kendine kızarıyor.
Evet, balkona koyduğun zaman 2 günde bu kızarır.
Kızarır. Çok güzel hocam.
Aynen öyle.
Şunun gibi olacak aynı değil mi? Bunun gibi.
Aynen öyle.
Evet.
O 2 günlük mal. Örneğin. 25 lira seçiyorsun. Dayı bizim memlekette
Fasulye 25 TL. Limon kaç paşam? 30 lira.
Biber 30 lira. 30 lira. Kahvaltılık biber? 50. 50. Mantar. Kabak abim de. Abi tam organik tezgahı var değil mi abi? <laughs> Organik değil mi? Ben onu tamamen organik. Organik abim. <laughs> Dur.
Benim işim bu. Benim işim bu baba, idare et. Bana bak. Yumuşak cinslerinden verdim, haberin olsun. Yemesen de yalan. Ama kurban oğlum. Bir gözümü çiçeği.
Reisi.
30, 30. 3 tane 10 lira, fazla değil. 6 tane 5'lik. 30 lira yapıyor. Ah, baba şunu bir şu elini baba. Bir de 50 lira al. Fenomensin ya. Her yerde beni buluyor. Her yerde.
Hemşer, balkabağı kaç lira kilosu?
10 lira abi, Ortaköy kendi bahçem.
Orta koyun, kendi bahçen değil mi abim?
Evet.
Abim gerçekten abimle Şahapgüller'de de karşılaştık. Abimin kendi bahçesi gerçekten kabak. Hele de bal kabağı abi süper ya.
Bal kabağı çok güzel, tatlılık.
Çok güzel abi gerçekten.
3 kiloya gelmiş vallahi bak.
Şunu var abi. Ya sen abla ne bakarsın? Abla dur ne yediğini biliyor. Ama hangi kana?
Ceviz 5 lira.
Tanesi 5 lira mı? <laughs> Kilosu mu abi 5 lira abi 5 lira mı? Tane 5 lira. Çok güzel abi. Brokil 70 lira.
O da 70.
Karnabahar? Pırasa 40 lira. Ispanak 20 lira. Turp, beyaz turp 10 lira.
O da 10 lira. Hangi kanal açıyorsun?
Evet arkadaşın reyonu gerçekten tezgah tertemiz bir tezgah. Buraya gelip de zepse almamak elde değil. Şunun güzelliğine bakın.
Hani yok.
Bu da bir sanat değil mi abi?
Tabii canım. Hani yoksun amca kabak.
Şuna bak arkadaşlar, gerçekten abim bu işin piri.
Ne vereyim amca? Şunu ağzına at, ağzın bir tatlansın. Nereye